Bunların e, tabii böyle bir çıkış yapmamız e, F on altıları niye engellesin? Evet. Yani şimdi e, onların kalkıp da e, Amirali, Kor Amirali, ondan sonra Çanakkale e, Köprüsü şurası, efendim Larisa'dan kalkan e, uçaklar e, bir şekilde işte Boğazlar'daki köprüyü vurur. Ondan sonra işte İzmit'ten geçen e, efendim köprüyü vurur gibi e, rahatlıkla konuşuyorlar ve onlarla ilgili hiçbir e, sorun yaratmıyor da e, biz söylediğimizde mi sorun yaratacak? Şimdi e, onu özellikle söylemek istiyorum. Yunanistan kuvvetten anlar. Onun dışında bir şeyden anlamaz. Şu güne kadar biz efendim Türkiye olarak devamlı caydırıcılığımızı her sahada, karada, denizde, havada aynen devam ettirdiğimiz için e, bugüne kadar e, bu şekilde konuşmaları da söz konusu olmuyordu. Onu özellikle söylemek isterim. E, işte Türkiye bin dokuz yüz altmış dörtte e, malumunuz e, Johnson mektubuna rağmen efendim bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptı.
Kıbrıs Barış Harekatı.
E, bu Kıbrıs Barış Harekatı esnasında bizim e, dört yüz elli muharip uçağımız vardı. Yunanistan'ın iki yüz seksen. E, şimdi yıllar geçti. E, bu yirmi yıl içerisinde Yunanistan e, aşağı yukarı hava kuvvetlerine yirmi milyar dolar yatırdı. Yani e, baktı ki kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri ile boy ölçüşemeyecek Türkiye'nin. O zaman e, boy ölçüşebileceği sahayı hava kuvvetleri olarak gördüler ve yirmi yıldır yatırım yapıyorlar. Yani düşünün e, işte borçlu ülke, şöyle ülke, böyle ülke ama e, mesela e, Yunanistan vasıtasıyla e, Almanya efendim e, Doğu Akdeniz'de bir yer kazanmaya çalışıyor. Ve onun için mesela Yunanistan'a işte yüz yüz elli milyar euro gibi bir para veriyor, destek veriyor. Yani Yunanistan'ın e, tamam borcu borç ama e, borcu olmasına rağmen onu da Türkiye'ye karşı destekleyen de bol. Yani bunu öyle görmek lazım. Bazıları diyor ki efendim Yunanistan borç içinde, borç içinde ama bakın e, para buluyor. Para buluyor. Hele böyle Türkiye'ye karşı oldu mu e, işte hepsi yanında. Amerika'sı yanında, Avrupa'sı yanında. Yanında olmayan var mı? Yok.
Yok.
Yani Yunanistan yönünü belirledi. Diyor ki ben Türkiye ile hava savaşı yapacağım.
Evet.
E, bu zaten Amerika'nın e, Dede Ağaç'a efendim konuşlanmasıyla da açık açık görüldü. Biz dedik ki bu tamamen Türkiye için. O zaman bazıları dediler işte yok bilmem Rusya için, şu için, bu için. E peki işte Şubat ayından beri e, <laughs> Rusya ile Ukrayna savaşı var. Efendim Dede Ağaç'tan bir tane efendim e, tank mı gitti? E, efendim e, zırhlı personel taşıyıcısı mı gitti? Ne gitti? Tamamen Türkiye'ye karşı olduğu ortada ve tertiplenmesini bir şekilde yapıyor. E, Girit e, konusunda da tabii ki bakın burada e, üç tane hava üssü var. Bir tanesi suda hava üssü, Girit'te zaten beş tane hava üssü var. Yani şimdi bizim e, halkımız zannediyor bir tek hava üssü var, yani meydan var. Hay, halbuki beş tane meydan var Girit'te. Onun sebebi ne? Açıkça söyleyeyim. Onun sebebi Girit en yakın e, Kıbrıs'a mesafesi olan bir adadır. E, oradan kaldıracağı uçaklarla e, Kıbrıs Barış Harekatı'nda yapamadı.
Ne yapmıyor? Evet.
E, bizim tarafımızdan mani olması, olmamız nedeniyle özellikle hava savunma uçaklarımızın ve pilotlarımızın mani olduğu Kıbrıs Barış Harekatı'nda hiçbir tane bile bomba atamadı bizim kara birliklerimize, deniz birliklerimize. Onun tabii ki şimdi acısını çıkarma konumunda Girit. Yani kendilerine göre acaba Girit'ten kalkıp bir Yunanistan-Türkiye bir savaşı olursa efendim bir harekat icra etmede e, Girit'i devamlı güçlendiriyorlar. Öbür tarafta Larissa var. E, Larissa hemen daha kuzeyde biliyorsunuz, hemen ortalarda, Yunanistan'ın ortasında. Bir de Andravida Araksos var. Onlar da Adriyatik'e bakan. Bu dört üs çok önemli. Yani şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne doğrudan bir uçak gemisi rolü, iki tane uçak gemisi rolü oynatıyor. Yani bu üslerde bulunduğu takdirde uçak gemisine ihtiyaç yok Akdeniz'de. Ve planlaması da benim değerlendirmem, hemen bağlayayım ki bir manası olsun. Amerika Birleşik Devletleri şu anda daha önce de söyledim birkaç gün önce, efendim adeta Zelenski'yi sattılar.
Evet.
Yani Zelenski ile bir anlaşma yapılması söz konusu olacak. Amerika onu istiyor. Ee, Azak Denizi'nin çevresi efendim Rusya'ya bırakılacak gibi görünüyor. Yani Biden onu istiyor. Biden Rusya'yı kaybetmeden e, bir şekilde e, Çin'e doğru yöneltmeye çalışıyor. Çünkü Çin de kendisini kurtarmak için bir çaba içerisinde, işte Suudi Arabistan'la anlaşması, diğer bazı yerlerle anlaşma içerisine girmesi konusunda. Burada ben onu görüyorum. Zelenski satılıyor. E, muhtemelen kısa bir zaman sonra bir ateşkes en azından söz konusu olabilir.
E, ve e, bir şekilde e, Akdeniz'deki güçlerini de e, Çin'e doğru yöneltme amacını güdüyor. E, do, do, dolayısıyla Akdeniz'de bir uçak gemisine ihtiyaç yok. E, Girit'te, Larissa'da ve Andravida, Araksos'ta Amerikan uçakları olduğu takdirde. Eğer Girit'in güneyinde dahi on iki mile çıkarılırsa Libya ile bizim yapmış olduğumuz deniz yetki alanı bölgesinin bir şekilde çentik atmasına neden oluyor. Yani bizim anlaşmamızı bozuyor. Yani önemli nokta bu. Yani güneyinde dahi olsa, çünkü biz e, bu anlaşmayı yaptığımızda e, Libya ile e, Girit'in e, karasularını altı mil kabul ettik. altı mil kabul edip hemen oradan geçtiği için dolayısıyla eğik bir geçiş zaten orada. Güneyinde eğer e, e, Girit'in on iki mile çıkarırsa bizim e, Libya ile yapmış olduğumuz anlaşmaya bir şekilde taciz söz konusu oluyor ve o bölgede bu taciz nedeniyle elbette başka bir gerginliği yaratması söz konusu. Asli amacı bu diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü biz e, kıta sahanlığımızda bir sorun yok ama Libya ile yapmış olduğumuz anlaşmada e, Girit'i altı mil kabul edip ona göre çizgiyi çektik. altı mil çektiğimizde e, bir şekilde güneyde on iki mile çıkarırsa o zaman e, efendim bizim evet bizim e, sahamızı ihlal etmiş oluyor.
İhlal ediyor.
O da tabii Türkiye ile Yunanistan arasında ayrı bir gerginlik ne olur, nereye varır? O da tabii ki ilerisi günlerde göreceğimiz bir husustur.
Ortaya çıkar.